Merhaba, ikinci dersimize hoş geldiniz. İkinci dersimizde size flütü tanıtacağım. Flütümüz şu kutuda duruyor. Genel olarak kutusunu açtığınız zaman şöyle üç tane parçadan oluştuğunu görürsünüz. Şimdi sizlere flütü tanıtıyorum. Flüt, kamera, kamera, flüt. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Sizlere flütü tanıttım. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. İyi dersler, görüşürüz. Evet, iğrenç bir espriyle <laughs> derse başladım, üzgünüm. Şimdi ciddi ciddi derse başlıyoruz. Ee, o söylediğim şey doğruydu aslında. Üç tane parçadan oluşuyor flüt. Genelde ben sınıfıma flütü getirdiğim zaman ve öğrencilerin gözü önünde açtığım zaman wow diyorlar. Şu görüntüyü görünce gerçekten çok beğeniyorlar. Şimdi flütün ilk kısmı şu kısım, ağızlık dediğimiz kısım. Ee, asıl flütün ses kaynağı bu ağızlık olan kısımdır. Ve dudağımızın tam altına doksan derecelik bir açıyla tuttuğumuz zaman flütten ses çıkartabiliriz. Flütün şurada e, akort edilen mantar kısmı var. E, buraya yeni başlayanlar özellikle asla dokunmayacak. Bunun sıkı bir şekilde olması yeterli. Eğer sıkıysa baktınız e, her şey normal, her şey yolunda, sakın oraya dokunmayın. Çünkü burayı gevşetmeniz, oynamanız, çıkarmanız acemi olanlar için özellikle flütün bozulmasına sebep olabilir. O yüzden amana dokunmuyoruz. Bu ortadaki kısım e, flütün ikinci parçası, gövde dediğimiz kısım. E, flütümüzün genel olarak en çok notalarının, en çok deliklerinin olduğu yer bu gövde kısmında. Bir de kuyruk kısmı var. Kuyruk kısmında ise e, bizim en önemli kısımlarımızdan biri, zaten üç kısım var. <laughs> Hepsi önemli. E, flütü dengede tutabilmek için bu kuyruk kısmı çok önemli. Burada bir veya iki tane nota var. Bunlardan bahsedeceğim. Derse başlamadan önce söylemek istediğim bir konu var. Ben e, flütü kendi kendime öğrendim. Müzik öğretmenliği bölümünde okurken üniversitede şan bölümünü seçmiştim ve piyano bölümündeydim. Ama aşırı derecede flüt öğrenmeyi çok istiyordum. Özellikle göreve başladığım zaman flütten çok fazla faydalanacağımı düşünüyordum. Üçüncü sınıfta kendi kendime, kendi imkanlarımla bir flüt elde ettim. Onu e, sınıfımda bulunan, üniversitede bulunan arkadaşlarımdan, hocalarımdan sora sora, internetten araştıra araştıra, kitapları okuya okuya öğrendim. Yani e, profesyonel bir destek almadım. Flüt gerçekten bence enstrümanlar arasında kendi kendine öğrenilebilecek enstrümanlardan biri. Diğeri de bence piyano. O yüzden gözünüz hiç korkmasın. Ben öğrenemem demeyin. Hatta e, halk arasında şöyle bir söz vardır. Rüzgara tutsan çalarsın derler. Ama öyle bir şey değil tabii. O da ayrı bir şey.
Bunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Aynı zamanda flüt üflemeli bir çalgı olduğu için flütü çalmıyoruz, flütü üflüyoruz. Bunu da hatırlatayım. İkinci hatırlatmam gereken bir mevzu daha var. Flüt denilen enstrüman halk arasında nedense yaygın bir şekilde yan flüt olarak kullanılıyor. İnternette de özellikle arama motorlarında hep yan flüt, yan flüt olarak aratılmış. Ee, işin orijinali yan flüt değil, flüttür. E, hatta hocalar hep der, dik flüt mü var ki yan flüt olsun derler. Ama hani dilimize artık bu e, yapışmış tabiri caizse yan flüt de denilebilir. Ben de gün geliyor yan flüt diyorum ama siz doğrusunun flüt olduğunu bilin. Ben de genelde flüt olarak kullanırım. Ama dediğim gibi özellikle çevrede yan flüt olarak bilindiği için kullanabildiğin enstrümanlar diye bana sorulduğunda flüt dediğim zaman ha hani o çaldığımız falan diyorlar okullarda. Hani blok flütle karıştırılıyor. O yüzden bunu da hatırlatmakta fayda gördüm. Hadi bakalım dersimize başlıyoruz. Flüt çalışmalarına başlamadan önce bu birçok kişinin göz ardı ettiği ama aslında çok önemli olan konulardan birkaçı. Ne çok aç olacağız ne çok tok olacağız. Çünkü flüt üflemeli bir çalgı ve daha çok diyafram kaslarımızın kullanıldığı bir çalgı olduğu için tansiyonunuzla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok defa başıma geldiği için biliyorum. Aç karnına flüt üflemeye başlarsanız başınız dönebilir, maazallah bayılabilirsiniz bile. Çok aşırı toksanız, beş dakika önce tıka basa yemek yediyseniz bu sefer mideniz bulanabilir. O yüzden e, spor yapar gibi düşünün. E, ana öğünden bir saat, iki saat sonra flüt üfleyin. Ara öğünden de <laughs> bir saat, yarım saat sonra üfleyebilirsiniz. Flüt üflemeye başlamadan önce ağzımızda kesinlikle ekmek kırıntısı dahi olmayacak. Herhangi bir yemek artığı, diş aralarımızda bir şeyler olmayacak. Bu kesinlikle e, çıkardığınız, üflediğiniz sesin kalitesini bozar. O yüzden ne yapıyoruz? Ağzımızın iyice temiz olduğundan emin oluyoruz. Hatta gerekirse dişlerimizi fırçalıyoruz. Bu da çok önemli. Flüt üflerken yanınızda mutlaka su bulundurun. Çünkü ağzımızdan nefes verip genel olarak ağzımızdan aldığımız için çok fazla boğazımız kuruyacak. Bu da boğazımızın tahriş olmasına sebep olabilir. Biraz flüt çalıştıktan sonra aralarda, boşluklarda sürekli su tüketmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle flüte yeni başlayanlar. Çok fazla ayakta flütünüzü üflememeye çalışın. Çünkü yeni başladınız. Belki de diyafram nefesinizi ilk defa kullanıyorsunuz bu kadar yoğun olarak. Ayakta olursanız dediğim gibi e, tansiyonunuz düşerse, başınız dönerse bayılma, düşme ihtimaliniz var. O yüzden yarı ayakta yarı oturarak üflemenizi tavsiye ediyorum. Ama şunu da unutmayın, en iyi ses gerçekten ayakta olduğunuz şekilde güzel çıkıyor. Bir diğer önemli nokta, flüte başlamadan önce diyaframınızı tanımanız, diyaframınızı kullanmanız gerekiyor. Diyafram nedir? Ondan bahsedeceğim.
Diyafram, göğüs ve karın boşluklarını birbirinden ayıran kaslardan yapılmış zar tabakasıdır. Diyafram esnek olduğu için biz her nefes alışverişimizde diyaframımızı oynatabiliyoruz. Diyafram kullanmayı öncelikle öğrenmek için diyaframımızın yerini tespit etmemiz gerekiyor. Yaklaşık bölgesel olarak şuralarda diyebilirim. Yani şuramızda değil. Diyaframı başlarda kullanmanız çok kolay değil. Ben üniversiteye müzik öğretmenliğine başlamadan önce bir sene diyafram çalışması yaptım. Abartmıyorum. Gerçekten bir buçuk iki senede diyaframı kullanmayı öğrenmeye başladım. Yatağa yatıyorsunuz. Gerçekten ciddi ciddi. Yattığımız zaman aldığımız nefes direkt diyaframımıza giden nefestir. Bir çiçek kokluyorsunuz. Bu çiçek koklarken aldığımız nefes diyaframa giden nefestir. Birdenbire karşınıza bir şey çıkıyor. <gasps> Korktunuz. İşte o an <gasps> derken aldığımız nefes diyaframıza giden nefes. <laughs> Diyafram egzersizlerine yatarak başlayın. Ne kadar güzel değil mi yatarak çalışmak? Yatağa yatın. Derin bir nefes alın. Elinizi karnınıza koyun. Bakın bakalım neresi şişiyor. İşte orası diyafram. Bu çalışmayı yatarak uzun süre yapın. Daha sonra aynı çalışmayı ayakta yapın. Zaten yattığınız zaman elinizi diyafram üzerine koyduğunuz zaman diyaframın yerini öğrenmiştiniz. İşte bu aynı çalışmayı ayakta da yapmanızı istiyorum. İşte flüte başlamadan önce üç kere, dört kere, beş kere çok abartmaya gerek yok. Çok az bir şekilde diyafram çalışması yapmanızı istiyorum ama yeni başlayanlar, tekrar söylüyorum, abartmayın, bayılabilirsiniz. En ufak çalışmalardan başlıyoruz. Bu da en ufak diyafram çalışmamız olsun. Bundan başlayın. Daha sonraki e, geliştirilmiş diyafram çalışmalarını gösteririm. Hiç sorun değil ama şimdilik abartmıyoruz. Diyafram çalıştık. Ben de şu an size anlatırken çalışmış oldum. Hadi bakalım şimdi flütümüzü üflemeye başlıyoruz. Flütünüzü aldınız. Verdiniz üç yüz lira, dört yüz lira bir flüt aldınız. E şimdi ne yapacağım? Çalışacaksınız. Nasıl yapacağız? Önce bu flütün üç kısımlı olan flütün parçalarını birleştirmiyoruz. Önce en az iki hafta, belki de üç hafta, hatta kimine göre bir ay sadece bu ağızlık kısmına çalışıyoruz. Çok ciddiyim. Asla üşenmeyin, ertelemeyin. Size angarya gelmesin ama gerçekten doğru bir üfleme, doğru bir ses elde etmediğiniz sürece flüt üflemeyi, o flütte ilerlemeyi unutun. Ağızlığımızı aldık. Önce, belki biraz komik gelecek ama bu böyle yani. Dudaklarımızı e, öpücük yapar gibi yapıyoruz. Ondan sonra flütün ağzındaki şu delikten, delik olan kısmı o öpücük yaptığımız dudağımıza yapıştırıp hiç kıpırdatmadan aşağı indiriyoruz. Şimdi ben size bunu şekil, pratik olarak göstereceğim.
Gördüğünüz gibi tam dudağımın altında şu çene hizama, flütümün ağızlık kısmının şu tam deliğin arkasındaki kısmı dayadım. Şu şekilde. E, şu delik ile dudağımın arasına tam bir doksan açılık derece olacak. Yani flütümün deliği ne şöyle içeri bakacak ne şöyle dışarı bakacak. Tam şuraya dayayacak. İşte bu ağızla bu şekilde üfleyerek çalışacağız. Başlangıçta özellikle uygun fiyatlı bir flütünüz varsa diyeyim, çenenizin burası alerji yapabilir. Ona hazırlıklı olun. Benim başlarda öğrenciyken aldığım flütüm bu çene bölgemi tamamen alerji yapmıştı. Artık idare edeceksiniz öğrenene kadar. Tü hecesini flüte başladıysanız asla aklınızdan çıkarmayın. Hatta arkadaşlarınızla konuşurken <laughs> tü diyerek de konuşabilirsiniz. Tabii ki şaka. Tü diyerek flüte üfleme yapmamız gerekiyor. Ee, bu egzersizleri istediğiniz kadar uzunlukta üfleyebilirsiniz. İsterseniz hani bir önceki dersimde e, notaların vuruş değerlerini göstermiştim ya. İsterseniz mesela beş tane sekizlik nota arka arkaya üfleyin. İsterseniz dört tane arka arkaya birlik nota, yani dört vuruşluk nota üfleyin. Onun da örneğini göstereceğim. Ama en önemli kuralımız derece ve tü hecesi. Şimdi sizinle bir egzersiz yapayım. Şimdi ne yapıyoruz? E, tutuşumuzu öğrendik. Ağızlık kısmının e, dudağımızda nasıl duracağını öğrendik. Dediğim gibi flütü birleştirmeden önce sadece ağızlıkla nefes çalışmaları yapıyoruz. Size birkaç tane çalışma örneği göstereyim şimdi. Şimdi sadece boş ses üflediğimiz için, sadece nefes çalıştığımız için notaları e, yazmıyoruz. Değer olarak yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane birlik, iki tane ikilik nota, bir tane ikilik, iki tane dörtlük nota, iki tane dörtlük, dört tane sekizlik nota üflüyorum. Şimdi beni izleyin. Aynı zamanda da bu notaları da takip edin. Vuruşları ayağımla yapacağım. Hadi bakalım başlıyorum. Son, iki, üç, dört.
Abartmıyorum. Gerçekten neredeyse üç hafta bu çalışmaları yapın. Bunları karıştırın, harmanlayın. Dediğim gibi sadece birlik çalışın, sadece dörtlük, sadece ikilik, on altılık da olabilir ama on altılık biraz daha zaman sonra olsun. Şimdi üç hafta böyle çalıştığınızı düşünüyorum ve üç haftamız bitti. Şimdi geldik artık sıra flütü birleştirmekte. Ağızlık kısmımı alıyorum. Ağızlık kısmının, eee, hemen altında gövde devam edecek. Gövdenin de ucuna kuyruk kısmını takacağım. Genelde flütlerde gövde kısmının tam şu markasının, e, yazan yerin önünde bir ok işareti vardır. Ben size yakından göstermeye çalışayım. Umarım gösterebilirim. Ok işaretini gördüğünüzü umut ediyorum. Görmediyseniz de gövde kısmının tam ucunda. O ok bana neyi gösteriyor? O ok kısmı ağızlık kısmının tam ortasındaki deliğin tam, e, hizasında olmak zorunda. E, gövde kısmımın, e, marka olan isminin yazdığı yer ya da, e, daha bir tık da olsa daha geniş olan yer diye söyleyeyim marka yazmıyorsa. Bu ağızlık kısmımdan içeri takıyorum. Şimdi geldik kontrole. Ok kısmına şu şekilde bakarsanız o ok kısmı tam benim ağızlık kısmındaki deliği hizalayacak ki nitekim oldu. Yani siz flütü şöyle tuttuğunuz zaman bu delik tam dudağınızın ve çenenizin arasındaki doksan derecelik açıya oturması gerekiyor. Bu doğru açıdır. Şimdi geldik kuyruk kısmına. Kuyruk kısmına dikkat ederseniz iki tane delik vardır ve şuralarda, e, böyle size farklı gelen tuşlar olacak. O iki tane delik aşağıya bakacak. Yani şu şekilde değil de şu şekilde takacağız. Şimdi aldım iki parçalık flütümü. Ne yapıyorum? Yine aynı şekilde flütüme taktım. Ama şimdi mesele burada. İşte benim kuyruk kısmım flütü tutarken dengeyi sağlayan kısımdı. O yüzden şu tuşların da bir anlamı var aslında. Flütümü şöyle tuttuğum zaman sağ elimde serçe parmağımın şu tuşlara tamamen oturması gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum? Şu tuşlarla gövde kısmındaki şu son deliğin aynı hizada olması gerekiyor. O aynı hizayı sağlamak için de flütümü hafif yan çeviriyorum. Şimdi kontrol ediyorum. Evet, bu denge tuşum diyebileceğim tuş tam serçe parmağıma oturuyor gördüğünüz gibi. Şimdi yakından göstereyim size.
Şimdi flütümüz artık tam bir parça halinde. Ne yapıyoruz? Ağızlı kısmıyla en az üç hafta çalıştık. Çok güzel. Şimdi sağ elim flütün alt kısmını tutacak. Sol elim flütün üst kısmını tutacak. Şimdi e, tuşların bir önemi yok. Notaların bir önemi yok. Şu an flütümüzü önemli olan dengede tutmak. O yüzden ne yapıyoruz? Sağ elimizin serçe parmağını şurada aslında re diyez tuşu olan ama benim sadece bir notayı basarken kaldırdığım, diğer tüm notaları basarken asla serçe parmağımın üstünden kaldırmadığım bir tuş. İşte o denge tuşu. Serçe parmağımız her zaman bunun üstünde olacak. Öyle ki sadece serçe parmağım ve baş parmağımla bile flütü bu şekilde dengede tutabiliyorum. Ama biraz zor oluyor. Ondan sonra geldim sol elime. Flütümüzün arkasını çeviriyoruz. Tabii siz kendinize göre çevireceksiniz. Ben size çeviriyorum. Şurada arkada benim ince sesleri elde ettiğim bir tuş var. Şurada bir e, nota deliği var. Şurada da yine bir denge tuşum oluyor. İşte ben yine bir veya iki tane not, nota dışında sol elimin baş parmağı her zaman bu tuşun üzerinde olacak. Şimdi yakından gösteriyorum. Her zaman basmam gereken tuşları öğrendiysem flütümü artık dengede tutabilirim. Ne yapıyordum? Sağ el işaret parmağım denge tuşunda, sağ el baş parmağım şu alttan flüte e, ne yapıyor? Destek veriyor. Sol el baş parmağım arkada ama bu deli yuvarlağın üstünde değil de onun altındaki, onun yanındaki L'ye benzeyen tuşta. Sol el işaret parmağımın şu iç kısmı da flütüme şöyle önden dengede tutacak. Önden destekleyerek dengede tutuyor. İşte flütümü ben bu şekilde tutarsam biri bana yumruk da atsa, tokat da atsa bu flüt düşmez. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi siz sadece ağızlık kısmıyla üç hafta çalıştınız ve harika bir ses ve bir ton elde ettiğiniz için artık ben size bir veya iki tane nota öğreteceğim. Tamam mı? Çünkü sizler çok çalışkansınız. Dengede tuttum flütümü. Flütte şu an tuş sayısı önemli değil. Zaten internetten de baktığınız zaman flütün kaç tuşlu olduğunu görebilirsiniz. İkinci tuşum var ya. İkinci tuşumla birinci tuşum zaten bağlantılı. Ben şimdi ikinci tuşuma basıyorum. Arkadan bu L'ye benzeyen tuşuma basıyorum ve denge tuşuma basıyorum. İşte yani toplamda bir, iki, üç tane parmağım tuşlara dokunmuş oluyor. Onları kapatmış oluyor. Peki bu nota hangi nota? Tabii ki Si notası. Şimdi size bu Si notasıyla bir tane küçücük bir egzersiz yapayım. Siz de takip edin. bir, iki, son, iki.
Bir tane daha egzersiz yapalım. bir, iki, üç, dört. Hadi size bir kıyak yapıyorum. <laughs> Bu kıyamı da unutmayın. Şaka tabii ki. Şimdi Si'yi öğrenmişken ince do'yu, yani do iki notasını öğrenelim. Bence hiç fena olmaz. Do iki notası Si'den sonra gelen nota. Öğrenmiştik zaten bir önceki derste. Si'yi yapıyoruz. Si'yi zaten hiçbir zaman unutmayacaksınız. Çünkü benim de ilk öğrendiğim nota Si idi. Hatta Si ile başlayan tüm parçalar direkt böyle kulağımda çınlıyordu. Si yaptık. Flütümüzü dengede tuttuk. Şimdi sol el baş parmağımızı kaldırıyoruz. Bu şekilde havada tutmak do iki notasını biraz zor. Ama flütü çenemize koyduğumuz zaman flütü dengede tutmak çok kolay oluyor. Şimdi do iki notasıyla egzersiz yapalım. iki, son, iki. bir, iki, üç, dört. Do iki notasının da yerini flütümüzde öğrendik. Şimdi öncelikle sizden istediğim si sesini çok iyi bir şekilde oturtmanız. Yani ben yaptım deyip bir gün sonra do'ya geçmenizi istemiyorum. Gerçekten bıkana kadar, insanlar yeter artık sus diyene kadar gerekirse bir hafta, iki hafta sadece si sesi çalışın. Çünkü dediğim gibi sesler ne kadar temiz, tonunuz ne kadar güzel olursa flütünüzden o kadar güzel ses çıkacak. Sonra do ikiye geçin. Do ikiyi de çözdüğünüz zaman bu sefer si ve do iki karışık çalışabilirsiniz. Bu egzersizleri başa alın, sona alın, karıştırın. İsterseniz sadece bir ölçüyü saatlerce yapın, hiç fark etmez. Karışık da çalışabilirsiniz. Si ve do iki bittiği zaman diğer notalara geçeceğiz. Merak etmeyin. Veda etmeden önce flütümüzü temizliyoruz. Flütümüzü nazik bir şekilde parçalarını Ayırıyorum. Genelde flüt kutusunun içinden flüt temizleme çubuğu çıkar. Eczanelerden alacağınız bir gazlı bezi üzerine bu şekilde dolayıp flütünüzü mutlaka her üfledikten sonra temizleyin. Nazik bir şekilde, çünkü içerisinde su buharı oluyor. E, genelde buraya el değirmemenizi tavsiye ediliyor ama işte ben biraz tembel olduğum için değiriyorum. İyice bütün aksanlarını su buharını aldıktan sonra kutusuna tekrar yerleştiriyoruz. Flütteki ilk dersimiz bu olsun. Devamı gelecek. Zaten ben sizlerden daha çok seviyorum anlatmayı. Asla zor değil, asla yapamam demeyin. Nota bilmiyorsanız da illa herkes nota bilmek zorunda değil. İlla herkesin bir enstrümanı en profesyonel şekilde çalması, icra etmesi şart değil. Herkes bence bir tane enstrümanı kendi kulağından da olsa çalması çok güzel bir artı onun için. O yüzden çok yüksek hedefler belirlemeyin. Kendi kendinize çalıp kendi kendinize eğlenmek için flüte de başlamış olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sadece gözünüz korkmasın. Biz derslere devam edeceğiz. Emin olun bu dersin sonunda siz de flüt öğrenmeye başlayacaksınız. Çok zor olmadığı sürece istediğiniz her türlü parçayı flütünüzle çalabilirsiniz. Şimdi ben size ilk öğrendiğim parçayla ee, veda etmek istiyorum. Demiştim ya si ile. Ben si notasıyla başlayan parçaları öğrendim. İlk de kulaktan çıkarmışım hatta, bu Sezen Aksu'nun Belalım vardı ya. Şimdi onunla veda edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ders önerilerinizi, merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına veya mail olarak bana atabilirsiniz. E, ben de sizlerin dönüşleriyle bu kanala devam ediyorum. Faydalı olmak bana yetiyor. Diğer derste görüşürüz. Şimdi ben susayım, flüt konuşsun. Yeterli herhalde. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.